Evet arkadaşlar. Bugün Gülü İncitme Gönül şiirini sizlere okuyacağım. İlk olarak ben okuyacağım. Sonra hep birlikte okuyacağız. Başlıyorum. Çok uzatmadan başlıyorum. Gülü incitme gönül. Çiçeklerle hoş geçin. Balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus. Olsa da güzel bir süs. Ya hayır de yahut sus. Dili incitme gönül. Sevmekten geri kalma. Yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül. Başın olsa da yüksek, gözü renginde gerek. Kibirle yürüyerek yolu incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine, sahibi hürmetine, kulu incitme gönül. Mesami Yazgan. Şimdi hep birlikte okuyacağız. Gülü incitme gönül. Çiçeklerle hoş geçin. Balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus. Olsa da güzel bir süs. Ya hayır de yahut sus. Dili incitme gönül. Sevmekten geri kalma. Yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül. Başın olsa da yüksek, gözün enginde gerek. Kibirle yürüyerek yolu incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine. Sahibi hürmetine, kulu incitme gönül. Mesami Yazgan. Evet. İsterseniz şiiri ezberlemek için başa sarıp izleyebilirsin. Görüşürüz.